Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir havuç salatası yapacağım. Buna meze de diyebiliriz. Yoğurtlu sarımsaklı yapacağım. Burada yarım kilogram kadar havucumuz var. Soydum, yıkadım. Şimdi bunu rendeleyeceğim ve kavurmasını yapacağız. Kavurduktan sonra da sarımsaklı yoğurtla güzel bir terbiyeleyeceğiz. Havucu rendeledim. Şimdi kavurmak için tencereme alıyorum. Şimdi buraya yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edeceğim ve kavurmaya başlayacağım. Ocağımızı yakıyorum. Zeytinyağı ilave edeceğim. Tahmini yarım çay bardağı kadar. Güzelce kavuracağız. Şimdi diğer malzemelerimiz 3 adet sarımsağımız olacak. Tuzumuz, yoğurdumuz, başka bir şey gerek değil. Şimdi bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum ki güzel bir aroma versin. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Çok fazla değil. Sarımsağa da tuz ilave edeceğim. Çok besleyici, güzel. Yani sık sık aslında yapmamız gerekiyor ki havucu tüketelim bol bol. Havuç, yoğurt, sarımsak çok faydalı besinler. Havuç kavruldu. Şimdi ocağı kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. İyice soğuması gerekiyor ki yoğurdu ekşitmesin. Ocağımızı kapattım. Güzelce soğusun.
Burada sarımsağımızı döveceğiz. 3 diş sarımsağımız var. Bir miktar da tuz ilave ediyorum. Bunu döveceğim. Güzelce ezeceğim, yani döveceğim değil. Güzelce ezeceğim ve havucumuza karıştıracağız. Sarımsağımızı içerisine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Havucumuz gayet güzel soğudu. Şimdi yoğurdumuzu da içerisine ilave edeceğiz. Burada 300 gram kadar yoğurdumuz var. Bunu güzel bir çırpıyorum. Ve üzerine ilave ediyorum. Gayet güzel oldu. Çok besleyici oldu. Yemeklerimizin yanında özellikle makarna, köfte, patates bunların yanında çok çok güzel gider. Meze olarak da kullanılabilir, salata olarak da kullanılabilir. Hangi niyetle kullanmak istersek olur. Çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Salatamız yapıldı, hazır. Salatamız hazır. Çok da güzel oldu. Çok faydalı, vitaminli bir salata. Yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.